Herkese garry's mod ekranlarından merhaba arkadaşlar. Bugün Garry's Mod'da yine kapışacağız bıçakla. Hatta AWP Asım abla. Mehmet abi videoya hoş geldin. Gördüğünüz gibi sol alt tarafta yazıyor. Orayı belki ok işaretiyle göstertirim Mehmet abimin yazdığını. O zaman Mehmet abi istiyorsan geçelim videoya. Sizlere de lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Mehmet abimin kanalı aşağıda, onu da Mehmet abime de abone olabilirsiniz. Aa Mehmet abi bak bir yumurta buldum. Bak yumurta. Aa, bak burada yumurtalar var. Hadi at. Neyse o zaman Mehmet abi gel eline bıçak al, kapışalım istiyorsan. Mehmet abi beni bir öldürsene. İlk bıçak vs, tamam beni bir öldürsene, benim canım ol. Heh, tamam. O yüzden ben hemen karambitini alayım. Hadi 3, 2, 1 başla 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 başla. Hadi neredesin neredesin? Arkamdan geliyor bak bak bak. Ne oldu? Tamam arkadaşlar şimdi kaç tur olsun bıçak kapışması? Mehmet abi uyan. Mehmet abi.
Tulumbayı çek çek çek.
Mehmet abi fark etmez. Tamam o zaman 4 tur olsun. Hadi bu şimdi ikinci tur. Tek attı bana. Aa! Neredesin? Aa orada gördüm seni. Allah dur düştüm bir yere. Geliyorum bekle. Evet arkadaşlar. Şimdi 3 tur oldu değil mi? Tamam. 3 turdan sonra ben bir daha yenersem herhalde 5 tur ya da sen beni yenersen. Yendim. Neyse o zaman şimdi AWP'ye kapışalım mı? İstiyorsan bekle bir. Aa bende değişik değişik eklentiler var. Aa Chris. Chris Walker var bir saniye. Sende error mu bu? Ah bir saniye yanlış oldu. Arkadaşlar Outlast'ta hala devam ediyorum. Outlast'te. O Outlast Whistleblower'ın hoş buldum <laughs> efendim yazmış. Outlast Whistleblower devam edecek. 6. bölüm müydü? Bilmiyorum. Evet 6. bölümde. O zaman hadi.
Heh tamam. Hemen ben AWP asımı aldım o zaman, hadi Mehmet abi. Neredesin? Hadi bak. Hadi. Ay, scope açmak yok değil mi? Tamam, scope açmayalım. Dur. Evet arkadaşlar, güzelce öldürme taktiklerim. <laughs> Nasıl da öldüm la bir tane? Ah neredesin? Ya şu şeye takılıp duruyorum arkadaşım ya. Geliyorum. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır ama olmaz bak. Oo, hayır hayır. Hayır. La mermi bitecek. Neyse tamam devam. Neredesin? Mehmet abi sen scope mu açtın? Scope açmıyorsun değil mi? Heh tamam, scope açma. Mehmet abi scope mu açıyorsun yoksa scope açak mı hatta? Ne bileyim yese. Scope açmayak çok hemen çok kolay vururuz. Neredesin? Tamam öldüm. Hemen öldüm öldüm öldüm. Neredesin? Ne zaman vurdun daha doğmadan? Ya şu şeye takılıp duruyorum, sinirim bozuldu. Hayır. Mehmet abi kanın mı aktı senin? Yok ya. Nasıl vuruyorum ben AWP'ye alışık değilim. Hayır ben AWP'ye hiç alışık değilim bu arada ha. Mehmet abim iyi vuruyor beni. Neredesin? Arkadaşlar. Hayır. Selamun aleyküm. <laughs> Allah hayır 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 hayır. <laughs> Mehmet abi şimdi başka bir turda oynayalım mı? Oyun kastı. Oyun mu? Başka bir şey oynayalım mı şimdi? Bir saniye vurma. Mehmet abi şöyle Ningun diye bir şey var. O çok güzelmiş. Oyun sesini kısın bir saniye. Ningun diye bir şey var Mehmet abi, onu alsana. Hadi onunla kapışak, bekle. Oyun sesini kıstım hadi. 3, 2, 1. Neredesin? Allah Allah. Nasıl öldüm ben? <laughs> Oo bu çok eğlenceli. Mehmet abim öldü. Oğlum bu çok güzelmiş ha. Şöyle yerlere yapalım. Yeah. Bir saniye NPC'lere bakacağım.
Mehmet abi o senin kafanı koparacak. Kaç bence, kafanı koparıyor senin. Nerede? Kafanı koparmalı. Allah'ım ya beni niye öldürdün? Bak Mehmet abi ona tek atacağım. Gördüm gitti. AWP Asmav'la ölüyorlar. <laughs> Yeah. Mehmet abi şimdi sen beni vuracaksın mı? Oo! Come on. Hadi füze gel Mehmet abi hadi. Hadi füze gel. Ah. Hayır. Hayır. Oha ama. Yeter bu kadar. Oyun kastı. <laughs> Ben şimdi Mehmet abimi öldüreceğim. Mehmet abi neredesin? Bir saniye şuna takılıp duruyorum ya. Yeah. <laughs> Bir saniye şeye bakacağım. Hı. Mehmet abi. Bak sana göre bir şey var burada bak. Nasıl oldu anam? Hadi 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 kavga, hadi kavga. Woo! Hadi. <laughs> Mehmet abimle kapışmaya girdik. Evet kapışmaya girdik ve ben öldüm. Geldim. Abiciğim. Neredesiniz? Mehmet abi neredesin? Aa, Mehmet abim gitmiş. Allah. Dur bir saniye. Sen beni neyle vurdun? Oha! Neredesin ya? <laughs> Ye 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 ye. Bana iyi bak. Çok ayıp ama. Hadi. Oo Mehmet abim pro çıktı bakıyorum. Ya oha oha ya oha. Woohoo! Mehmet abi bu arada senin ölüşün bir çok acayip ha. Neredesin? Bu arada Mehmet abi istiyorsan videoyu bitirelim mi, ne yapalım? Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Mehmet abi istiyorsan videoyu bitirelim. Şu an kamera var. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. What?